Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık hazırlıyorum. Bunlar çiğ köfte lavaşı arkadaşlar. Gözleme tavamı ocağa aldım. Şimdi bundan güzel kahvaltılıklar hazırlayacağız. Altını üstünü ısıtıyoruz. Arasına çökeleğimizi koyacağız. Bu bakın taze çökelek arkadaşlar. Böyle arasına koyuyoruz. Gözleme gibi. Ama bu çok güzel bir çökelek. Sünüyor böyle. Kaşar gibi aynı. Harika. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Lütfen abone olmaktan kaçınmayın. Abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Gelenlerinizle geri dönmeyin. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Böyle çok kenarlarına koymayayım ki dışarı akmasın. Biraz içeride bırakıyorum. İçine tereyağı da koyacağız. Böyle parça parça tereyağlar da koyabiliriz. Şimdi bu tarafını böyle katlıyoruz. Çeviriyoruz. Altına tereyağı sürüyoruz tavamıza. Bakın harika. Böyle lavaşlarınız, çiğ köfte lavaşlar yenmiyorsa evde böyle yapabilirsiniz. Bizim evde yenmiyor. Ben de böyle değerlendiriyorum. Bakın harika oldu. Üzerine de tekrar yine yağ sürelim. Çıtır çıtır kahvaltılığımız olsun. Çayımız da kaynadı. Şimdi bunun içini göstereceğim size. Eridi. Bakın. Görüyor musunuz? Harika. Çok güzel bir çökelek. Köyden geldi, organik. Bakın arasını açayım yine. Sıcak. Görüyor musunuz? Harika. İçine kaşar da kaşar demişim. Maydanoz falan koyabilirsiniz. Bunu buraya alıyorum. İkinciyi yapıyoruz.
Böyle alt üst bir ısıtalım. Tekrar taze çökelek bırakalım. Tuzsuz, yani tuzsuz geldi ama ben tuzladım. İçine de böyle biraz yağ atalım. Diğer parçasını da böyle üzerine çevirelim. Tekrar üzerine biraz yağ sürelim. Sert olmasın, kuru olmasın. Bunu da altına böyle gezdirelim. Lütfen videolarımı beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Abone olmadan, beğenmeden. Bakın, harika. Mis gibi. Şimdi bunun arasındaki peynir eriyor. Çok güzel. Bakın harika oldu. Bu gözleme tavası da harika oluyor arkadaşlar. Bir sürü gözleme tavaları denedim ama bunun gibi görmedim. İki tane de ekmek kızartalım. Tereyağında. Bunu da böyle üzerine sürelim yine. Bunları da tereyağında kızartalım. Gözleme tavamız da harika olur. Çayımı da demledim. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım. Lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Beğeni olmadan geçmeyin, yapmadan geçmeyin. Kanalıma, videolarıma destek olursanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Hepinizi de çok seviyorum. Ama video attığım zaman, izlenmediği zaman, izleyip hiç beğeni yapmadığınız zaman insan üzülüyor. Lütfen yani bunu da yapmayalım arkadaşlar. Eğer videomu gördüyseniz bir beğeni, en azından bir beğeni atabilirsiniz. Ufacık bir yorum, bir kalp koyabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu yapmaktan da kaçmayalım yani. Bana da bunu yaparsanız Destek olmuş olursunuz. Emeklerim boşa gitmemiş olur arkadaşlar. Bakın her tarafa bulaştı kaşarı, peyniri. Bunları da böyle buraya sıcak tutayım. Harika oldu. Çıtır çıtır. Buyurun gelin yiyelim. Ekmeklerim hazır. Gözlemelerim de hazır. Şimdi sizi bekliyorum. Beğeni yapmanızı, abone olmanızı bekliyorum. Lütfen hangi saatte izliyorsanız o saatiniz hayırlı olsun. O zamanınız hayırlı olsun. Bereketli geçsin, sağlıklı geçsin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Lütfen destek olmadan geçmeyin. Abone olmadan, beğeni yapmadan. Instagram'da paylaşabilirsiniz. Durumlarınızda paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlık diliyorum hepinize. Sonsuz sağlık, mutluluklar. Dünyanın en büyük mutluluğu, sağlığı herkese olsun. Dünyada yaşayan ne kadar canlı varsa hepsinin sağlığı yerinde, mutluluğu yerinde olsun inşallah. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.